Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in bugünkü Instagram story paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz köpeğini dışarıda gezdirirken çekerek paylaştı. Tabii ki ben de bu görüntüleri hemen sizlere iletmek istedim. Herkes Hanker çiftini çok özlüyor. Tabii bakalım Kerem Bürsin'den de yepyeni paylaşımlar gelecek mi? Herkes heyecanla yepyeni görüntüleri bekliyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.